Arkadaşlar şu an yine aynı şeyi çekiyorum. Durun arkadaşlar. Şu kapıyı da kapatayım ki ses gelsin. Bakın sizin için şey yaptım. <clears throat> Bakın ben kupa işini hallediyorum. Dur şunu da yapayım da. <coughs> Ne oldu lan? Ölmüyorsun. Bak on bir bin on bir bin <laughs> ne diyorum ben ya? Ee, altı yüz kupaya geçtim ben. Hemen altı yüz kupa derken diğer oyundaki şey. Şurayı görüyor musun? Şurada şey var. Şuradakileri habire odama girip alıyorlar. Onu boş verin de. O kadar kupayı açacağız. Şimdi emeğim boşa gidecek. Bu arada neden böyle moralsizim diye sormayın. Çünkü dün gece uyuyamıyorum bazı. Boğazım da zaten şiş. Bilmiyorum, hiç soğuk bir şey de yapmadım. Karnım da ağrıyor. Daha neler neler. Bakın. İki tane şey biriktirdim. Üç karakterim var. Bakın bir dur la. Öğrendim, şuna basınca gidiyorum. Buna basınca çıkıyor direkt. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane karakterim var. Kaç tane karakter var? on, on, on iki tane karakter varmış. Kostümleri biliyorsunuz sıfır. Burada da sıfır. Bunun bir karakter çıkmış. Oha, ne oldu lan? Bunun bir karakter çıkardım galiba. Buna da bir karakter çıkardım. Bunu, bunu üç normal karakter çıkardım. Şu an bunu seçtim ama o gösteriyor. Onu nasıl seçiyor? Kuvvet. What? Ben zaten buymuş. Şimdi ilk önce kutulardan başlasam buradan mı? Önce ilk önce kutulardan başlıyorum bak. Bak bak. Oha. Şimdi sadece oyun kendiliğinden açtırıyor. Onu ben yapmıyorum. Oyun kendiliğinden bunu açtırıyor. Yani tam sıfır kupadan kaç kupaya kadar? altı yüz yetmişe kadar biriktirmiş. Ben şuraya geldim. Oha, bin kupaya yapmama az kalmış. Şuraya gelsem bin kupa oluyor. Oha. O kadar da yapamaz. Şu an her şeyimiz sıfır ama altınımız var. Burada biliyorsunuz klasik.
Bu da zaten şey. İlk önce şu open şeylerimizi açalım. Şurada dolmak üzere. Geldi. Açtım. Karakter çıkarsa kafamı vururum. Çıkmıyor. Arkadaşlar bunu geri kapatamıyoruz da. Şunu basınca neden gidiyor var ve animasyon olsa. Bastım. Karakter çıkarsa kafamı vururum. Çıktı. O tam da istediğinden çıktı. Dur. İyice başım dönmeye başlayacak. Neyse. Bakalım. Bir karakter çıkardık. Tamam. sekiz karakter kaldı çıkartma demişim. O, o buna basarsak direkt kutu geliyor ama buradan başlıyor. Böyle böyle gidiyor. Bakayım ilk neyle var. İlk şu kredilerden başlıyoruz şunda. Orada skin box açabileceğiz. Açıyorum. Euro var. Dur sesini açayım da vıcık vıcık yapsın. Ses nereden açılıyordu lan? Şöyle basacağız. Şunu tutturayım. Şunların hepsi böyle vıcık vıcık bir şeyler yapsın. Oh! Onu biraz da çok açmış. Şu çıksın ya. Onu ben çok istiyorum. Gaz çıkansın. Karakter. Bak şimdi vıcık vıcık yapacak. Aynen. Şu da vıcık vıcık yaptı. Şimdi basın. Birini seçmeli mi bu? Al seçtim. He, basmalıymış. Unuttum bir anda. Şu upgrade'i de şuna vereceğim abi. Ama makineye de veresim var. Bunu verdim. Bunu oynamaya çok saracağım ben. Çünkü bayağı bir şey açacağız. Durun arkadaşlar, ben bir şey görmüştüm. Şuradan bir şey yapabiliyoruz. Aha. Gördünüz mü? On taş verip şey yapabiliyoruz. Onunla denemeyeceğim. Çünkü e, on taşların falan boşa gider falan. Neyse devam ediyoruz. O iki tane üst üste kutu, dört dört beş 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 altı karakter çıkartırsak birisini zaten çıkaracağız. Dur, kaç karakter çıktı? Ee, bir iki iki karakter çıkıyor. Oha, ne kadar az açmışız. Az derken oha. İlk skin şeyimiz oldu. Bak şimdi.
Keloğlan'ın kendine vurayım. Gördünüz mü? Karakter çıkıyor böyle yapınca. Keloğlan'ın kendine vurayım. Ama güzel şeyler çıktı ya. Bu kutuyu beğendim. Deliyor gibi şu an. Durun arkadaşlar. Şöyle bir şey deneyeceğim. Nasıl başladığımıza, nasıl bitireceğimize bak. Oha! <laughs> Ne ara gülüyor? Gözler neden sıkıntı bu arada? Ne oluyor ya? bir iki üç diye saydık. Ben hiçbir bok anlamadım. Neyse oynuyoruz, devam. Şu şeye bakarken ne yapıyorum biliyor musun? O dininden şöyle e, elimi sürüyorum, sonra o karakter çıkıyor, onun yüzüne sıçrıyor. Dur lan mouse ya. Aa, onu ben sonra açacağım ya. Hmm. Arkadaşlar neyse açtım. Oha. Durun arkadaşlar. Bir saniye anne. Arkadaşlar şey çıktı. Aa, bu plot. Bunları da açalım. Oha, daha çok şey açacağız. Ha, kendisi açıyormuş. Neyse. Şu bana Hawaii var. Hawaii var. Bari epic ver. İlk şeyimiz bu oldu. Devam. Forever. Arkadaşlar açacağım. Otomatik şey makineyi vereceğim. Ancak nerede lan? Allah. Astım. Her şeyi hızlı açacağız. Çünkü ben de her şeyi açacağım galiba. Şunu verelim. Karakter. Keloğlan'ın kelini öpeyim. Keloğlan'ın kelini öpeyim. Keloğlan'ın kelini öpeyim. Keloğlan'ın kelini öpeyim. Oha. Tam istediğim şeyler çıktı lan. Ama altın da lazım. Lan daha nerede var? Şuna rastgele birisine ver. Şuna ver. Ha. Oha. Kendine kendine öpeyim. Aha. Aha. Tamam, yirmi tane şeyimiz oldu. Oha, on dokuzmuş. Bana havayı ver ne olur.
Elif verme bari. Lara da verme. Colette. Dur bir saniye. Envantere bakalım. Oha! Bayağı bir karakter çıktı. Şu şapkalara bakayım. Tamam. Seç. Buna bir karakter çıktı. Silahlarda kaç karakter çıktı lan? bir, iki, üç, dört, beş, altı karakter çıktı. Durun lan. Yani şu üçü bende vardı. üç karakterim vardı. dört, beş, altı, yedi, sekiz karakter çıkmış. Oha. Arkadaşlar ben daha ne diyeyim? Tam diğer ki hedefimiz em, burası çünkü çok yapacağım bir şey yok. Vallahi hesap hesap değiştire değiştire yapıyoruz. Güzel güzel. Neden benim kafamı oynadın? Güzel güzel. Ne yaptığımı göstereyim mi? Kamerayı da bulamıyorum artık. Güzel güzel. Böyle böyle yapıyorum. Güzel güzel. Yaptım sonra daha devam. Oğlum elim kayıyor lan. Border size de şu set göstereyim. Şurası kırıldı. Bu en sonunda gelmeydi ya şöyle. Oğuz gibi. Neyse arkadaşlar. Bir kameradan neden çıktım ben? Videomuzu da kapatıyoruz. Dur lan. Nerede o? Dur. Şu şey kafamı dökmeli değil de kafamı dökmeliyle kapatıyorum ama sahte. Bak, kahvaltı da hazırlamış. Ben hemen gidiyorum. Bay bay.